Merhaba.
15 yıllık hayat arkadaşınız Çeşminaz, Nazlı ismini de kullanıyormuş. Kordemir'i aramak üzere buradasınız.
Evet.
Sakarya'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Evliliğinizden 3 evladınız var. 15, 14 ve 7 yaşlarında.
Evet.
Ve eşiniz 18 Ocak Cumartesi günü evi terk ediyor. Bu ilk gidişi mi?
Evet. Hayır, 6. seferi bu.
6. kez sizi terk etti.
6 sefer.
15 yıldır evlisiniz.
Evet.
Ne oldu da 18 Ocak'ta evden ayrıldı? Çocuklarla mı gitti?
Evet, çocukların ikisini getirdi. Sonradan salı günü de üçüncüyü Kur'an kursundan aldı, kaçırdı.
Tam 6 kez evden kaçıyor.
Evet ama bu 12. ayda bir, bir de bu ayda işte iki sefer. Yani bir ayda iki sefer kaçtı Esra abla.
Fark etmez, totale bakmak lazım.
Evet.
Bu kaçıncı kaçışı?
6. sefer.
6. kaçışı. Ne oldu 18 Ocak 2025 tarihinde o gün evinizde?
Ablam ben cuma namazından çıktıktan sonra çocuğumu okuldan aldım. Dilek Kordemir'i kızımı.
Hı hı.
Eve geldim. Benim gündüz hapım vardı. Psikolojimiz bozuldu diye beni doktora getirmişti.
Hı hı.
Kızım ilacı verdikten sonra o da bir rahatsız kıza bakıyordu. 3'te o da işten çıktı geldi. Sonra eve geldikten sonra ısrarla bana bir hap daha içirdi zorla. Sonra hiçbir şey olmamış gibi yani sanki dün tanışmışız gibi bana böyle güzel davrandı. Çok iyi davrandı.
Hı hı.
Gece saat 10'da uyku ilacım vardı, onu da içirdi. Sabaha karşı saat 5'te ben şeker hastası olduğum için tez yemek yiyorum.
Hı hı.
Yemeği yedikten sonra yemek yemek için uyandığımda ben sağıma yatıyordum. O normalde gözlerini gördüm. Çünkü salonun ışığı yatak odasına vuruyordu. Gözleri açıktı, uyumamıştı.
Hı hı.
Sonra ben yemek yemeye gideceğim dediğimde dur ben getiririm dedi. Israr ettim. Yok ben çocukların üstünü kapatayım dedi. Aşağıya indi. O an ben yatmıştım.
Hı hı.
Sonra <laughs> yemeği yedikten sonra benim bile suyla buna 8-9 tane uyku hapı katıyor, içiriyor bana. Bunu buraya getirdim. Ondan sonra evet.
O günden beri saklıyor musunuz bu suyu?
Sonra ben anladım ki bunun bu akşam yine kaçacağını.
Hı hı.
Ben gittim alt katta kapıyı kilitledim ama camdan kaçıp gitmiş, çocuklarımı da almış.
Bir bakabilir miyim ona? Şimdi siz su getirdi size.
Tabii.
Normalde bu.
Su, hayır, bu aynanın önünde duruyordu. Şuraya kadardı abla.
Siz bu sudan içtiniz mi?
Evet, o yüzden zaten bayıldım.
Bu şişeden mi içtiniz?
Evet.
Ama zaten sen buna baktığında bunda bir gariplik olduğunu görürsün, içmezsin.
Hayır.
Niye içtin?
Ben uyku semesine görmedim ben. Zaten içmiştim onda. Onun etkisiyle az bir yemek yedim. Sonra tabii.
Bu sizin iddianız tabii. Hı hı. Siz tekrar uykuya daldınız.
Yani bir evet tekrar
Kapıyı kilitlediniz karınız kaçmasın diye. Suyu içtiniz, sudan şüphelendiniz.
aklımda evet.
Beni uyutacak, bu kaçacak dediniz.
Evet.
Kapıyı kilitlediniz. Yani uyku sersemi olsanız bunları yapmazsınız normalde.
Ama şimdi şöyle.
Yani bir tuhaflık hissetmiştim.
Hı.
Çünkü
Kurt düştü deriz içime.
evet, çocuğumun hocasını aramıştı. İstanbul'dan misafir gelecek. Çocuğu gönderin diye. Oğlum Hendek'te okuyor Kur'an kursunda.
Hı hı.
Hoca beni aradı. Ben dedim hayır, misafir gelse benim haberim olur. Sakın dedim göndermeyin. Buradan şüphelenmiştim zaten Esra abla.
Şüphelendiniz. O gece kapıyı kilitledikten sonra karınızın kaçmayacağını garanti altına aldınız mı?
Ben onu düşünmüştüm ama camdan kaçtı abla.
Sonra uyudunuz mu?
Tabii zaten o anda bayılmışım zaten ben.
Bayıldınız ve uyudunuz. Sabah kaçta kalktınız?
12 idi herhalde tahminim ama yani zor, yani alt kata zor indim. Çocuklarım yoktu. Bir de telefon,
15, 14 ve 7 yaşındaki evde çocuklar ve eşiniz yok.
evet, telefonumu almış. Bir de 65 bin liralık senetim vardı.
Hı hı.
Onu da almış gitmiş.
Gitmiş.
Evet.
Siz Sakarya'da yaşıyorsunuz. Nereye gitmiş olabilir? Aile üyelerini aradınız mı? Çünkü daha önceki kaçışlarında hep annesine, amcasına, halasına, dayısına birine gitmiş.
Evet.
Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum Esra abla, ailesiyle pek arası iyi değil. Hiç kimseyle konuşmuyor. Herkesin telefonu engelli.
Sizin bir iddianız var mı kaçışıyla ilgili?
Abla ben şimdi bilmiyorum. Yani bir sebep bana söylemedi. Sadece şu an dün beni aradı.
Şüphelendiğiniz bir durum var mı?
Evet.
Nedir şüphelendiğiniz durum?
Bir numarayı 3 kişi ismiyle kayıt etmişti. Fatma abla, Canan diye bir aynı numarayı. Bir de bir isim daha vardı, onu ben şu an hatırlayamıyorum.
Hı hı.
Kızımın da telefonunda vardı. Kızım 14 yaşında. O çocuğumu da bu işe alet ediyor.
Hı hı.
Adamla konuştu.
O telefonun sahibi kim?
Hangi telefonun ablam?
Yani o Canan ya da Fatma ismiyle kaydettiği telefonda kim var? Telefon, o aradınız mı o numarayı?
Evet aradım. Veya küfürleştik. O bana küfür etti.
Kim o telefonun kullanan kişi?
Bırakacaksın. Kerim diye birisi.
Kerim diye biri. Hem kızınızın hem de karınızın telefonunda var. Bu arada enteresan bir durum var ki eşinizin 18 Ocak Cumartesi sabahı saat 5:30 sularında hani uyanıp ve sonra evden ayrıldıktan sonra komşunuz da o dakikada sokakta ve eşinizin görüntülerini çekiyor.
Evet. Evet.
Böyle bir tesadüf olamaz. İzleyelim. Bu arada rica edeceğim, görüntüler ekranda dönerse burası bir yol. Öndeki eşiniz galiba. Arkadaki çocuğunuz, bilemiyorum hangi.
O beyaz görüken kızım 14 yaşındaki.
Ha, kızınız.
Evet.
Elinde kocaman bir bavul var.
Evet.
Yani hazırlık yapılmış, kaçma durumu önceden planlanmış.
Evet. Evet. Evet.
Eşinizin elinde bir takım poşetler var.
Evet.
Onların sizi ilk terk edişi değil.
Evet, doğrudur.
Ve karınız çocuklarla beraber kaçıyor. Bu Kerim isimli kişiye kaçtığını mı iddia ediyorsunuz?
Ben bilmiyorum. Ondan konuştururken ben onun mesajlarını yakalamıştım.
Aradınız mı peki eşinizi, kızınızı telefonundan?
Hep engelliyim Esra abla. Hiç ulaşamıyorum.
Hep engellisiniz.
Evet.
Yani Ben eşinizi inşallah bir an önce bulurum.
İnşallah.
Bu arada hemen sevgili seyirciler söyleyelim de. Çeşminaz Nazlı Kordemir isimli hanımefendiyi arıyoruz. Gören tanıyan bilenlerin ihbarı var. Sizinle ilgili ne iddiada bulunur?
Bana iddia olaraktan beni çalışmıyor diye gösteriyor. Hep kendinin çalıştığını gösteriyor. Bir sefer bir yaşlı bir teyzeye bakmıştı.
Detay istemiyorum. Başka ne iddiasında bulunur? Çalışmıyor der.
Başka bir şey yok. Başka bir iddiası yoktur.
Peki. Önce kızınızı ve eşinizi bulalım. Ondan sonra geri kalanını konuşuruz. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.